Anadolu Gençlik Derneği yine müthiş bir kutlama gecesine imzasını attı. Kutlu Doğum Haftası etkinlikleri çerçevesinde gerçekleştirilen Sevgi Gecesi'nde kapalı spor salonu doldu doldu taştı. Anadolu Gençlik Derneği Kütahya Şubesi tarafından kapalı spor salonunda gerçekleştirilen Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve selleme sevgi programı ve
Başkanımız salonumuza teşrif etmiş bulunuyorlar ve yanlarında da diğer konuklarımıza öncelikle hoş geldiniz diyoruz. Evet,
İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan gecede açılış Kur'an tilavetini gerçekleştiren Küçük Hoca Recep Gören'in güzel sesiyle başladı. Konuşmasında amaçlarının tüm insanların malının, canının, namusunun emniyetli olduğu bir dünya kurmak olduğunu söyleyen Kütahya Anadolu Gençlik Derneği Başkanı Erol Taşkın, Kutlu Doğum Haftası'nda yaşadığımız manevi atmosferi hayatımızda 365 güne yaymalıyız dedi.
Kütahya Şubemiz olarak tertiplemiş olduğumuz Asr-ı Saadet programına hoş geldiniz. Sevgililer sevgilisine selam olsun. İnsanlığı şefkat ve merhamet, bütün bu anlattıklarımızı başarabilmek için Kutlu Doğum Haftası'nda yaşadığımız manevi atmosferi 365 günümüze yaymak zorundayız.
Gece minik semazenlerin gösterileri ile devam etti.
Büyük bir alkış tufanı ile kürsüye gelen Anadolu Gençlik Derneği Başkanı Salih Turhan konuşmasında sizler şu anda evinizde, televizyonunuz karşısında oturabilir, başka işler ile meşgul olabilirdiniz. Ama burayı, bu güzel geceyi, kutlama programını tercih ettiniz. Hadis-i şerifteki büyük müjdeye nail oldunuz inşallah.
Fatih Sultan konuşur. Ya şehit, ya gaziyiz biz bu dava uğruna. Hak yolundan dönmeyiz. Bizde iman konuşur diyen bir başkan geliyor. Anadolu Gençlik Derneğimizin Genel Başkanı Sayın Salih Turhan geliyor.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Biz bu yaptığımız etkinliklerle Allah Resulü'nün hala aramızda olduğunu, hayatımızın her noktasını kuşattığını, sadece dünün değil, sadece bugünün değil, kıyamete kadar önümüzde rehber, önder ve lider olduğunu her yerde anlatmak için bu mücadeleleri veriyoruz. Efendimiz kıymetli kardeşlerim, hayatımızın her noktasını kuşatan bir lider, bunu zihnimize kazımamız gerekiyor. Ve bir de Allah Resulü'nün hayatını anlatırken sadece şurada şunu yaptı, burada bunu yaptı olarak da anlatmamız mümkün değil. Efendimiz'i anlamamız için onun yaşamış olduğu çağı çok iyi bilmemiz, günümüzle de irtibatlandırmamız gerekiyor. Kur'an kursları her yerde açık olmasına rağmen, birçok yerde camiler olmasına rağmen, İmam Hatipler açılmasına rağmen, birçok şey kolaylaşmasına rağmen ne oluyor ki Efendimiz dönemindeki sıkıntıların aynısı bugünümüzde de var. Efendimizin gelmesiyle o sıkıntılar kalkmasına rağmen niçin günümüzde bu sıkıntılar devam ediyor? Bunun bir sebebi var. O da nedir kıymetli kardeşlerim? Rabbimiz tarafından gelen emirleri Efendimiz ve ashab-ı kiram önce kendi hayatlarına tatbik ediyor, ondan sonra da insanlara tebliğ ediyor.
Ali Paşa Camii İmam Hatibi Şükrü Uymaz, Takvacılar Camii İmam Hatibi Kadir Birlik, Valide Sultan Camii İmam Hatibi İsmail Hangün Hoca Efendiler de kıraatlarıyla geceye renk kattılar. Anadolu Gençlik Derneği öğrencilerinden Murat Tufan, Hazreti Peygamber adlı şiiriyle kutlu gecede izleyenlerin gönlünde taht kurdu. Sinevizyon gösterileri, şiir dinletileri ile devam eden gecede ilahileriyle Grup Elest harika bir konser verdi. Umre çekilişinin de yapıldığı gece ilahiler eşliğinde sona erdi.
Arşın kubbelerine adı nurla yazılan, ismi semada Ahmet, yerde Muhammed olan, yedi katlı göklerde hak cemalini bulan, evvel, ahir yolcusu ya Hazreti Muhammed. Evet, Sümeyye kardeşimize teşekkür ediyoruz.
وما محمد إلا رسول.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء.
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Güzel geldi, güzel Muhammed, adı güzel geldi, güzel Muhammed. Allah, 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 la ilahe illallah.
Arşa çıkar her gece, aşıklar vardır. Arşa çıkar her gece,